Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepinize yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz de yerindedir. Bugün sizlere bütün genel ayarlarımı, yani bu oyunu oynamak için gerekli olan bütün ayarları, hassasiyetleri ve joystick ayarlarımı paylaşmak için buraya kadar geldim. Sizler bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz zaman eski oynayışınıza göre çok daha seri, çok daha böyle hızlı, da, yani çok daha fazla böyle iyi bir hassasiyetiniz olacağına ben garanti veriyorum arkadaşlar. Yeter ki videoyu sizin için söylüyorum, atlamadan sonuna kadar püf noktalarını göstere göstere ben izletmeye çalışacağım. Sizler de sonuna kadar izleyin. Hemen dilerseniz kanalımıza abone olup videolara like attıysanız, tabi yapmadınız belki ama olsun. Yine de yaptığınızı farz ediyorum. Yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videolara like attıysanız hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk başta ben joystick'ten başlamak istiyorum. Bunun için ilk başta joystick butonumu ben bir netleştireyim. Buton büyüklüğünü yetmiş dört yaptım. Buton büyüklüğünü neye göre yetmiş dört yaptım? Parmağımın kesinlikle büyüklüğüne göre yaptım. Ne çok fazla küçük ne çok fazla böyle kocaman büyük. Yani yetmiş dört benim için idealidir arkadaşlar. Çünkü hani, e, parmağım tam koyduğum zaman rahat bir şekilde kenara taşmadan yapabiliyorum. Hızlı bir joystick demek, bakın şu değil arkadaşlar. Yani böyle hızlı hızlı oynatayım böyle yapayım değil. Hızlı ve düzgün bir joystick yapmak istiyorsanız çapraz sağ sol, sağ sol, çapraz sağ sol geriye doğru. Çünkü ileri doğru gittiğin zaman böyle yani düz bir joystick yaparsınız. Ve bunu antrenman yapmak zorundasınız. Şu iki çizgiyi görüyorsunuz. Şunu görüyorsunuz. Bunu buraya geleceksiniz. Biraz sağ biraz sol. Bir zaman sonra eliniz buna alışacak zaten. Yani şunu yapmayacaksınız. Şu kadar, yani bu hızlı bir joystick değil. Şu hızlı bir joystick şudur. Siz belki hani yine gözünüze yavaş gibi gözükür ama bu rakibin karşısında gerçekten çok hızlı. Yani emin olabilirsiniz. Sonuna kadar da güvenin bana. Bu joystick'i böyle yaptıktan sonra hani eğim de çalışabilirsiniz burada aynı zamanda. Bakın kafa hizasının az bir yukarısına, yani kafa hizası şurada. Ben şuraya eğimi getiriyorum arkadaşlar. Eğildiğim zaman mermi H S'ye gidecek. Bu kadar basit yani. Bunun antrenmanı da yapabilirsiniz. Aynı zamanda şu şekilde. Bakın bu şekilde eğim takibi de yapabilirsiniz joystick için. Kesinlikle joystick bu şekilde olmalı. Daha sonra genel ayarlara geldiğimiz zaman, ayarları açtığımız zaman ateş etme butonunu solda göster. Yani ben bunu daima açık yaptım. Kapattığım zaman zaten ben sağdakini kullanmıyorum. Yani ben bunu kullanıyorum. Ateş ayarlarındaki ateş etme butonunu solda göster daima açık. Yani sağ çapraza doğru bakıyor. Şuradan belki görebilirsiniz. Sol tarafta, hatta ayarlardan göstereyim. Bakın bu bu şekilde.
Sağa doğru bakan yani. Solda ben o diğerini kullanmıyorum. Hatta kapatmışım yani. Tam şurada sür butonunun orada bir yerde. Ben diğerini kapatmışım. Diğeri eğim bozar arkadaşlar. Bu eğim bozmaz. Yani eliniz bunun üstündeyken kaymaz. Direkt yani mermi direkt gider yani. Ama diğeri eğim bozuyor. Ateş ettiğiniz zaman eğim sağa sola gidiyor. Eğiminizin düz gitmesi için bunu daima açık ve sağa bakan, yani yukarı doğru çapraz bakanı. Tekrar gösteriyorum bakın. Bunu yapmak zorundasınız. Şu diğerini değil, diğeri de çapraza bakıyor. Sağ yukarıya bakacak. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Yani eğiminiz daha düzgün olacak. Pompalı atış modu bırak, dürbün modu karma ve dikiz açıp, dikiz kapalıysa dikiz açıyorsunuz. Dikiz sağ sol bu oluyor. Bu. Açıp basılı tut alıyorsunuz eğilme modu. Dürbün modu da karma. Dürbün modunu bir defa tıkladım. Şu an ben ne zaman üstüne basarsam o zaman kapanıyor. Dürbün moduna basılı tuttum. Elimi çektiğim anda kapandı. Basılı tuttum. Çektiğim anda kapandı. Yani dikiz basılı tut da bıraktığım anda kapanıyor. Sana sizlere gösterdiklerimin aynısını şu an uygulayacağım. Bu arada H S yani gitmiyor demeyin. Şu an H S'lik durum yok. Ben size sadece hani seriliği göstermeye çalışıyorum. Ben sizi serilik görsün diye yapmaya çalışıyorum bunları. Bakın direkt H S yani zaten. Yani zıplarken H S atmak zordur bu arada. Hani sonuç olarak eğim kayar. Ama biz yine de hassasiyetimiz sayesinde çoğunda H S gider yani. Arkadaşlar şimdi bakın. Tekrardan gelişmiş kontrollere geldiğimiz zaman işaret yardımı aç. Çok amaçlı işaret aç. En yukarıdan başlıyorum. B Ş N dinamik tutuşu açıyorsunuz. B Ş N değişimini açıyorsunuz. B Ş N değişimi şudur. Üçüncü şahıs oynarken, yani bu şekilde normal oyun oynarken B Ş N'e geçmeniz lazım bazı gereken yerlerde. Adam şunun arkasındaysa mesela, şunun arkasına böyle pusuyorsa siz buraya gelip bu şekilde oynayabilirsiniz. Ama çıkıp da böyle odalara girmeniz gerekmez. Yani siz bu şekilde odaya girdiğiniz zaman şu kapının arkasında adam varsa bunu göremeyeceksiniz yani bu şekilde. Ama böyle gelip şöyle bakıp adamı görüp zıplayıp, bir saniye zıplayamadım. Zıplayıp şöyle B Ş N'e geçerseniz şu şekilde veyahut da şu şekilde hani daha iyi olur sizin için. Bunu da gösterdikten sonra sizlere gelişmiş kontrollerde hızlı koşu hassasiyetini seksen, altmış, elli kullananlar var. Hızlı koşu hassasiyetini yüzde yüz, yüz yapın. Yani kesinlikle yüz yapın. Artık bu oyunu herkes çok seri oynuyor. Yani karakter ne kadar hızlı olursa siz de o kadar hızlı olursunuz. Siz ne kadar böyle güzel bir joystick yaparsanız o kadar hızlı oynarsınız. O kadar iyi joystick yaparsanız o kadar da güzel maçlar döndürürsünüz. Bunun için hızlı koşu yüz yapıyorsunuz. Şimdi bakış açısını doksan yaptığınız zaman karakter küçücük kaldı. Bakın aradaki farka bakın. Karakteri tamamen görebiliyorum. Şu an karakterini sadece yani şöyle yaparsam yine görebiliyorum. Bakış açısını kesinlikle aynı boyutta bir böyle bakın. Bir de gelin Böyle bakın. Yani karakter öne geliyor. Ekran geri geliyor. Çok değişik bir görüntü oluyor. Telefonlar seksen iki seksen üç maksimum tavsiyem. Tabletler üçüncü şahısı seksene kadar düşürsün. Yakın temas için ondan sonra T D M'de V S atarken özellikle üç H S gitsin istiyorsanız bunu seksene kadar düşürmeniz gerekir. Haberiniz olsun. Nişan yardımı benim gözümde hiledir. Gerçekten nişan yardımı benim gözümde hiledir. Hileden başka bir şey değil. Nişan yardımı oyunda gerçekten çok etkisi var. Çok da zararı var. Zararından kastım. Şurada atıyorum iki tane adam var. Bir tanesi baygın, bir tanesi ayakta. Nişan yardımı olduğu zaman baygına mermi gidebiliyor. Hani, e, bazen ölebiliyorsunuz ama çoğu zaman ben yararını gördüğüm için benim için yararlıdır. Duvar engellemesini kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın, duvar engellemesi denilen zımbırtı yüzünden aim şu an kapandı. Duvar engellemesi kapalı çünkü. Pardon, açık çünkü. Duvar engellemesini aç dediğim zaman, aç dediğim zaman, yani kapat dediğim zaman böyle oluyor. Yani şu an normal kapalıda kalacak. Haberiniz olsun. Kapalıda kalacak. Gelişmiş kontrolleri geliyorsunuz. Nişan yardımın altına duvar engellemesi açtaysa kapatıyorsunuz. Açık olduğu zaman bu şekilde aim koyamıyorsunuz. Kırmızı bir işaret geliyor çarpı butonunda. Ama kapattığınız zaman aim koyabiliyorsunuz. Tabii ki duvarın arkasına adam vuramıyorsunuz bile. Şu an mesela ben bu adama aim koydum. Duvarın arkasındayım. Çıktığım anda vurdum. Bakarsanız dikizin yararını burada daha iyi anlarsınız bu arada. Gelişmiş kontrollerden tekrardan alta geldiğimiz zaman jiroskopu daima açık yapıyoruz arkadaşlar. Dürbün açta falan değil. Jiroskop daima açık oluyor. Buna alışmak için sizler için video çekebilirim. Çek derseniz yorumlarda bunu belirtirseniz çok sevinirim. Tabii arkadaşlar buraya kadar izliyor musunuz yoksa ben kendi kendime mi konuşuyorum hiç bilmiyorum ama eğer buraya kadar hiç atlamadan izleyenler varsa abi yorumlara on yazabilir mi ya? on yazsın. Bildiğin rakam ile on yazsın buraya kadar izleyenler. Bir de bakın, eğer kanala abone olmadıysanız da bir abone olabilirsiniz artık. Size kalmış o da. Videoda bir like atarsanız fena olmaz. Şimdi arkadaşlar benim cihazım yüz yirmi F P S destekleyen iPad Pro dördüncü nesil. Siz eğer F P S'inizi yükseltmek istiyorsanız bunu mesela bu şekilde kullanmayın. Yani bunu bu şekilde, pardon, uygula demem lazımdı. Bunu bu şekilde yaptığım zaman şu an kasma, bilmiyorum sizde belli oluyor mu olmuyor mu? Şu an on beş F P S mi beş F P S mi nedir? Çok takılıyor. Siz grafikleri akıcı yapacaksınız. Kesinlikle dengeli H D H D R değil. Sakın ha. Grafikler akıcı. Kare hızını da en sağdaki hangisi destekliyorsa. Ya orta mı, yüksek mi, aşırı yüksek mi, aşırı mı, aşırı artı mı? Artık yani grafikler akıcı yaptıktan sonra en sağdaki hangisi destekliyorsa onu yapacaksınız.
Daha sonra stilde, stil böyle gerçekçi vesaire falan güzel gözüküyor. Evet, gölgeler vesaire oluyor ama gerek yok. Renkli yapın çünkü renkli adamların yerini daha çok belli ediyor. Parlaklığı da ben şu an doksan iki yapıyorum videoda daha güzel çıksın diye. Parlaklığı da yüz otuz, yüz otuz beş tercihim. Şimdi arkadaşlar bu ayarların hepsini söyledikten sonra burada bir tane nişangah var. Nişangahı ben pembe seviyorum. Pembe yaptım. Pembe seviyorum derken nişangahı pembe seviyorum. Pembe yaptım. Siyah da var. Ben zamanında siyah ve pembe kullanmıştım. Oyunun ilk başında zaten beyaz var. Arkadaşlar beyaz, siyah, pembe tercihimdir. Ama en çok pembeyi tercih ederim. Pembe benim için hani son iki yıldır oynadığım ve değiştirmediğim nişangah rengidir. Yeşildir falandır falandır. Yeşil yaptığınız zaman zaten yeşil Erangel oynayanlar, Livik oynayanlar bilir. Zaten yani harita yeşil. Eğiminiz yani çocuk oyuna, çocuk oyununa döner. Gerek yok. Pembeden. Mor değil bakın. Pembe. Siyahın yanındaki. Bundan devam. Lazer nişangahını kırmızı yapmanızı, holografik kırmızı. Yan nişangah hiç kullanmıyorum. iki x Allah belasını versin hiç kullanmıyorum. Ee, üç x'i de ben yeşilde kullanıyorum. Karışmam. Yani siz bilirsiniz üç x'i. Bu şekilde yeşilde kullanıyorum ben. Dediğim gibi siz bilirsiniz. Şimdi geldik arkadaşlar butona. Ben hemen uzatmadan butonları vereceğim. Şimdi bir, iki, üç. İsterseniz benim kontrol kodumu kullanın. İsterseniz kendi kontrol kodunuzu kullanıyorsanız hiç fark etmez. Kontrol kodunuz ne olursa olsun. Yani hangisini kullanacaksanız kullanın. Kontrolü üçüncüde kullanın. Yani kendiniz de yapıyorsanız sabit buton, sağ ateş, sol hareket, sabit buton. En sağdaki zaten üstünde üç yazıyor. üçte kullanın. üçte kullandığınız zaman biraz zorlanırsınız başlarda ama kazanan sizler olursunuz. Ben iki yıldır belki daha fazla süredir üçte kullanıyorum. Bu da benim iPad Pro dördüncü nesile özel kontrol kodum. Bunun aynısını kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Nasıl yapılacağını bilmeyenler de varsa hemen göstereyim. Bunu kopyaladınız mı arkadaşlar? Geliyorsunuz buraya. bire ikiye üçe pardon bire ikiye olmaz. üçüncüye olur benimki. Yani bire kopyalamayı yapıştırmaya çalışmayın. üçüncüye yapacaksınız. Buraya gelip buradaki çizgiye tıklıyorsunuz. Daha sonra plan ikiye tıklayın. Burada zaten on dokuz haneli paylaşım kodunu girin yapıyorsunuz. Kodu kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Zaten hemen direkt çıkıyor farkındaysanız. Ben zaten aynı kontrol kodu olduğu için kullanmayacağım. Sadece buraya gelip bu butonları bu şekilde saydamlaştırabilirsiniz. Hani başlarda alışmanız için. Benim çok böyle kapalı. Bakın bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Hepsini böyle saydamlaştırabilirsiniz. Her şeyin zaten yeri çıkıyor. Böyle yaptığınız zaman burada hepsi gözüküyor. Bu şekilde yaparsanız zorluk çekmemiş olursunuz. Şimdi geldik bir devrin, bir oyun serüveninin hassasiyet konusuna. Hassasiyeti normalde ben paylaşmak istemezdim. Herkes kendi hassasiyetini yapsın. Ama siz benden çok istediniz. Ben de size şöyle bir göstereyim.
dört x yok mu ya? Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi mermilerin çoğu H S'ye gitti. Şimdi aynı yerden hiçbir şey değişmeden hassasiyet ile sprey atacağım. Aynı hassasiyet. Aynı yer, aynı şey. Neden sekiyor biliyor musunuz aslında? Sizin sprey atarken cihazı aşağıya doğru indirmeniz gerekiyor. Yani siz mermiyi başlattınız ya, tableti, telefonu aşağıya doğru indirirseniz, yani bu şekilde jiroskopu indirirseniz sizin silahınız sekmez. Bu arada ben açılı kullanıyorum. Açılı niye kullanıyorum diye sorarsanız, bakın açılı tutamakta yazıyor ki yatay geri tepme kontrolü, nişan alma hızı. Dikeyde dikey geri tepme kontrolü. Yani dikey sadece silahın yukarı aşağı olan tepmesini şey yapıyor, azaltıyor. Açılı da merminin sağ ve sol olan tepmesini azaltıyor. Yani mermi sekmiyor. Sağa doğru sola doğru sekmiyor. Yukarı doğru sekiyor silah. Tamam. Yukarı doğru olan yeri de ben zaten jiroskopumu aşağıya indirerek halledebiliyorum yani. Bu şekilde. Bu arada eğer T D M'de V S atarken kullanmak istiyorsanız silah lazerini kullanın. Serbest atış isabet oranı. Bakın arkadaşlar silah lazerinde gördünüz mü? Eğer bu şekilde dürbünü açmadan bu şekilde H S atmak istiyorsanız klasik maçta da, abi ben klasik maçta çok yakın temas oynuyorum derseniz M dört ile falan sakın ha ve sakın ha açılı falan kullanmayın. Direkt silah lazerini kullanın. Ya çok başka silah lazeri ya gerçekten. Şimdi geldik hassasiyete. Arkadaşlar gerçekten çok emek veriyorum. Yemin ederim TikTok'ta yayın açıyorum. Ondan sonra sizin için burada hassasiyet videosu çekmekle uğraşıyorum. Bunu editliyorum ve bunların hepsini tek başıma yapıyorum. Lütfen ya en azından bir like'ı çok görmeyin. Belki abone olmuyorsunuz, olmayacaksınız bilmiyorum. Belki de olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ama bir like'ı, bir aboneliği çok görmeyin. Şimdi arkadaşlar teker teker gösteriyorum. iki yüz yirmi sekiz ile başlıyor. iki yüz yirmi bir alt taraf başlıyor. Siz aynısını yapın. Zaten benim hassasiyetim. Kodunu da vereceğim ben size. Eğer kodu geçersiz olursa videonun sonunda kodu olacak zaten. Teker teker durdurup yapın. Size zahmet olabilir ama en azından işiniz görülüyor. Bir de böyle bakın. Hani belki durdurup yapması zor olacak. Bir beş dakikanızı alır en fazla. Ne kadar zor olur zaten de. Yine de sizin işinizi görsün. Ben başka bir şey istemiyorum. Ve bunun için de sizlere buraya kadar geldim ve bu hassasiyetleri siz için burada paylaşıyorum arkadaşlar. Buyurun. Tekrardan bilmem kaçıncı hassasiyet videosu hiç bilmiyorum ama size feda olsun. Like atanlara, abone olanlara, izleyenlere, sizlere feda olsun. Hiç sorun yok. Zaten videonun başından buraya kadar izlediyseniz ki oynayışınız o kadar değişecek ki ben eminim. Sadece birazcık zaman, zaman, zaman. Hassasiyeti gelip burada birazcık alışmanız lazım. Birazcık sizin de yani uğraşmanız lazım. Hassasiyete alışmanız lazım. Zaten dediğim ayarların aynısını yaptıktan sonra Çok daha başka oynayacaksınız. Ben bunun garantisini veriyorum. Video buraya kadardı. Umarım iyisiyle kötüsüyle sizlerin işinizi görmüşümdür. Umarım işinize yaramıştır anlattıklarım ki yarayacağını sanıyorum, düşünüyorum. Umarım beni de sevmişsinizdir. Kanala abone olup video like atarsanız, bildirimler açarsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere güzel insanlar. Hakkınızı helal edin. Kendinize dikkat edin.